Sesli Kitap. Hüseyin YEKTAŞ, Kültür Gelmeden Para Geldi. 2. Bölüm. Köyde sakin günler başladı. Mehmet'ten haber alamıyordum ama şehirdeki gibi tedirgin değildim. Yağmurlar bardaktan boşalırcasına günlerce yağıyordu. Odunumuz boldu, erzak boldu. Her gün çeşit çeşit yemekler yapıyorduk. Döndü bu ortamdan memnun görünüyordu. Kıkır kıkır gülmeyi öğrenmişti. Günler böyle geçip giderken ben de eskisi gibi işlere yardım etmeye çalışıyordum. Ama beni pek yormak istemiyorlardı. Meryem büyümüş, gelişmiş, güzelleşmişti. Çalışmaktan hiç yorulmuyordu. Arada döndü de bakıyordu. Bir akşam yemekten sonra Haticeler bize misafirliğe geldiler. Benim geldiğimi duymuş, çaylar içildi. Daha sonra Hatice ile benim odaya çekildik. Meğerse köyde neler olmuş neler. Küçük öğretmen Hatice'yi istemiş. Zaten okulda da Hatice'yi beğendiğini anlıyorduk. Bir defasında okulca aşağı derenin kenarına geziye gitmiştik. Mevsim ilkbahardı, dağlardan gelen kar sularının etkisiyle sular buz gibiydi. Hatice ile paçalarımızı sıvayıp suda yürümeye başladık. Giysilerimiz ıslanmasın diye yukarıya çekiyorduk. Hatice'nin o bembeyaz ve düzgün bacakları ortaya çıkmıştı. Öğretmen gayri ihtiyari göz altından bakıyordu. Çok gençti, yeni mezundu. Bizi hiç dövmezdi. Daha sakalları bile tam çıkmamıştı. Aramızda 10 yaş bile yoktu. Çok temiz kalpliydi. Herkesi eşit sevmeye çalışırdı. Arkadaş gibiydik. Avni Hoca Hatice için henüz kararını bildirmemişti ama Hatice'ye göre bu iş olacak gibiydi. Hatice de çok istiyordu. Bizim gibi sürünmektense hayatı kurtulurdu hiç olmazsa. Köyde sağ olsun devlet tarafından her yıl açıları orman kesimi olmasa insanlar açtı. Köylüler de başka bir iş kurma becerisi de yeteneği de cesaret de parasal gücü yoktu. Onun için bir lokma bir hırkaya şükür ederlerdi. Geniş tarlalar yok, hayvancılık da zor şartlarda yapılıyor. Orman kanunları çok ağırdı. Hem yok, saman ateş pahası, hele önümüzdeki yaz orman kesimi de yok deniyordu. Bu insanlar temel ihtiyaçlarını hangi para ile alacaklardı? Bahar gelmişti. Herkes yaylaya gitme hazırlıkları yapıyordu. Ben döndü ile uğraşıyordum. Bir ara üşüttü. Çok korktum. Köyde sağlık ocağı doktor yoktu. Nane limonla iyileştirdim.
Mevsim ortalarında yaylaya göç yollarına düştük. Şükrü amcanın dağ lokantasına vardığımızda saatlerce akşamın 8'iydi. Lokantanın ışığının ulaştığı yere yükler indirildi. Develer ve eşekler çeşmeden su içirildi. Yemleri verildi. Çeşmenin buz gibi sularından kana kana içtik. Yemleri verildi hayvanların, ateş yaktık. Etrafında halka olduk. Azıklar açıldı, çay içildi. Hatice ile yine eski güzel günleri andık. Okullar açıldığında öğretmenle nişanlanacağına karar verildiğini söyledi. Minderler serildi, yorganların içine girdik ve oracıkta kıvrılıp uyuduk. Sabahın ilk ışıkları ile uyanınca yola revan olduk. Akşama doğru yaylaya varmıştık. Üşümeye başladık. Evin içini acele ile temizledik. Odunluktan odun getirdik. Sobayı yaktık. Hayvanları ahıra yerleştirdik. Yatakları serdik. Yorgunluktan ve soğuktan bitap düşmüştük. Döne titriyordu. Tekrar hasta olacak diye korkuyordum. Yayladan hasta birini hastaneye götürmek bayağı zor işti. Her zaman araç yoktu. Odun kamyonları denk gelirse rica edip şoför mahallinde yer verirse ancak gidebiliyorduk. Bir de dönüşü vardı bu işin. Herkes bir köşeye kıvrılıp yattı. Yayla gerçekten bir dinlenme ve güç toplama yeriydi. Tertemiz kaynak sularıyla yetiştireceğimiz natürel sebzeleriyle gürültüden uzak, sakin bir hayat yaşıyorduk. Ekmeğimizi ve bazı yemeklerimizi taş fırında, toprak kaplarda yapardık. Hayvanlar bile burada semizleşir, uysallaşırdı. Güneş vardı ama ısıtmıyordu. Sivrisinekten kurtulmuştuk. Sonbahara doğru havalar iyice soğumaya başlayınca köye dönmeye başladık. Köye geldiğimizde okullar çoktan açılmıştı. Köy bir haberle çalkalanıyordu. 3 gün önce okulun öğretmenleri akşam lojmandayken hava iyice kararınca uzaktan birisi lojmanın penceresine ateş açmıştı. Ayak izlerine göre bunun bir kişi olduğu ve ateş ettikten sonra aşağı köye doğru gittiği anlaşılmıştı. Herkes bunun Hatice'yi daha önce isteyen aşağı köyden Halil Ağa'nın oğlu Kamil olabileceğini söylüyordu. Ancak ispat etmek zordu. Aslında Kamil askerdeydi. Söylentilere göre askerden firar etmiş, bu işi yapmış, tekrar askere dönmüştü. Belki de izin almıştı. Konuyu jandarma araştıracakmış. Bu olay üzerine Hatice'nin nişanı bilinmeyen bir tarihe ertelendi. Mayıs'a kadar günler monoton bir şekilde geçti. Aynı işler, önemsiz haberler. Bu arada Mehmet'ten yine zehir zemberek bir mektup geldi. Bilmem ne merdiveninden düşmüş, kalçasını kırmıştı. Alçıya almışlar, hastaneye de yatıyormuş. İyileşince yakın zamanda tezkere alıp gelecekmiş. Bir aya kadar şehre taşınmalıymışım. O gelince yine otelde çalışacakmışız. Hiç istemediğim şeyler. Köyde kıt kanaat yaşasak şehirden daha iyi. Değil miydi? Herkes nasıl yaşıyor sanki? Değer mi şehirdeki o koşuşturmacaya? Şehirde insan yaşamaya ve mutlu olmaya zaman bulamıyor.
3 gün sonra bir gece yarısı bir gürültüyle hepimiz uyandık. Ne görsek beğenirsiniz. Halil ağam herhalde Almanya'dan izinli gelmiş ve yukarı köyden Şükrü amcanın kızını kaçırmış, eve getirmiş. Olay şöyle gelişmiş. Akşamın alacakaranlığında Halil ağam Ayşe'lerin tarlasının duvarında pusu kurmuş. İşleri bitip de eve gidecekleri zaman Ayşe'nin anne babası tarlanın o bir ucundan Ayşe'ye seslenmişler. Biz eve gidiyoruz, sen çapaları sakla gel demişler. Bunu fırsat bilen ağam Ayşe'nin yanına usulca sokularak yalvarmaya başlamış. Ayşe ağamı seviyormuş ama babası istemiyormuş. Ağam bir kez aracı göndermiş ama Şükrü amca kızının yaşının küçük olduğunu gibi bahaneler öne sürerek karşı çıkıyormuş. Ayşe kaçmaya direnince tabancasını çıkarmış ve tehditle ormanın içinden çalılara takıla takıla bize getirmiş. Babam çok kızdı. Başımızı belaya soktun, neden bana danışmadın? Git defol, nereye gidersen git diyerek bağırıyordu. Ağam ise geçen yıl söylediğini ama kimsenin onu ciddiye almadığını söyledi. Ayşe'nin de onu istediğini ama babasından korktuğunu anlatıyordu. Ayşe ise bir suçlu gibi boynunu bükmüş bir kenarda sessizce korku içerisinde oturuyordu. Annem araya girdi. Ortalığı yatıştırıcı sözler söyledi. Birbirlerini seviyorlarsa ne gerekiyorsa yaparız dedi. Ve Ayşe'ye dönerek seni zorla mı kaçırdı diye sordu. Ayşe hafifçe başını hayır anlamında yukarı kaldırdı. Bunun üzerine annem hadi yatalım, hayırdır, sabah ola hayrola dedi. Onlar mutfağın yanında küçük odaya çekildiler. Babam mırıldana mırıldana odasına gitti. Bir süre sonra hızlı hızlı çalan kapı sesiyle tekrar uyandık. Babam kapıyı açtığında muhtarla bekçi kapıdaydı. Meğerse Ayşe'nin babası ağabeyi muhtar bekçi ve bir aza olayı duyunca önce okula gitmiş ve durumu öğretmenlere anlatmışlar. O kızgınlıkla yanlış bir şey yapılmasın diye öğretmen bekçiyi bize göndermiş. Durumu öğrensin diye bekçi de köpek varsa saldırmasın diye çırılçıplak soyunmuş ve bizim duvarın dibinde ağamla Ayşe'nin fısıltılı konuşmalarını işitmiş. Hemen geri dönmüş muhtarla birlikte babama Halil ile Ayşe'yi alarak okula gelmesini söylediler. Onlar dışarıdan beklerken babam yine ağzına geleni sayarak acele acele giyindi. Annem de ağam ve Ayşe'ye seslendi. Hep birlikte okulun yolunu tuttular. Orada öğretmen çıkacak kavgayı önlemek için önce aşıkları diğer sınıfa saklamış. Daha sonra ortamı yumuşatacak konuşmalar yaparak bundan sonra akıllıca neler yapılabileceğini tartışmaya başlamış. Sonuçta babam ve annemin Ayşe'yi geri evine götürmesine, ağabeyimin de okulda öğretmen tarafından ifadesinin alınmasına, ellerinin bağlanmasına, yarın da jandarmaya teslim edilmesine karar verilmiş. Önümüzdeki hafta içinde bu konunun iki tarafa da en az zarar verecek şekilde çözüme kavuşturulması için öğretmenin bir çalışma yapacağına, bu çalışma sonlanıncaya kadar kız tarafının Ayşe'ye en ufak bir yaptırım uygulayamayacaklarına, ona dokunmayacaklarına dair sözler alınmış. Taraflar imzalamış, herkes evine dağılmış. Annem ve babam da Ayşe ile beraber onların evlerine gitmişler. Kızı teslim edip dönmüşler.
Onlar gittikten sonra öğretmen ağabeyimi çağırmış, epey nasihat etmiş. Bir süre bu işleri düzeltinceye ve Ayşe'nin ailesini ikna edinceye kadar evden çıkmamasını, Ayşe'nin ailesiyle konuşacağını ikna edebilirlerse Ayşe'nin düşüncesini alıp annem babamla kız istemeye gideceklerini söylemiş. Böyle bir öğretmenin bizim köyde olması bizim için ne büyük şans. Yüreği sevgi dolu. İnsanların iyiliği için kendini tehlikeye atan böyle öğretmenler hala var mı acaba? Bir hafta sonra öğretmenin ortamı yumuşatması ile öğretmen, muhtar, bekçi, aza ve biz hep beraber akşam Ayşe'lere dünür gittik. Önce ağabeyim içeri girmedi. Öğretmen şöyle bir konuşma yaptı. Sevenleri ayırmak günahtır. İki gönül bir olunca onları ayırmak çok zordur. Evlilik kutsal bir müessesedir. Hayırlı bir evlilik ve hayırlı evlatlar yapmak sevaptır. Bu hayırlı işe biz de yardımcı olup sevap kazanmak istiyoruz. Yarın torunlarınız olduğunda bana teşekkür edeceğinizden eminim. Bu işi bu akşam hayırlı bir şekilde sonuçlandırırsanız ileride bu gençlerin de hayır duasını alırsınız. Ne diyorsunuz diye Ayşe'nin anne babasına baktığında onlar suskunluğunu bozmadı. Bunun üzerine babama dönerek hadi dedi. Babam Allah'ın emri peygamberin kavli ile Ayşe'yi istedi. Onlar da hayırlı uğurlu olsun verdik gitti dediler. Bunun üzerine öğretmen Ayşe'nin babasına bakarak şimdi müsaade edersen Halil gelip senin elini öpmek istiyor dedi. Ondan olur alınca Halil ağamı çağırdı. O da gelip kayınpederinin ve büyüklerinin elini öptü. Daha sonra düğün günü konuşuldu. İstekler tespit edildi ve eve döndük. Düğünden bir gün önce Ayşe'lerin evinde kına gecesi yapıldı. Öğretmenler de gelmişti. Çok kalabalıktı. Damın üstü bile tıklım tıklımdı. Öğretmen sazını getirmişti. Damda türküler ve oyun havaları çalıyordu. Sofra donatılmıştı. Yiyecekler, içecekler boldu. Aşağı köyün evesi, kız kardeşi ve annesi de damdaydı. Herkes oynuyor, birlikte türkülerini söylüyorlardı. Hele ebe bir oyunlar döktürüyordu. Herkesi coşturmuştu. Geç vakitlere kadar yenildi, içildi. Sonunda Ayşe'nin annesine ağlatan maniler söyleyince eğlence sona erdi, herkes dağıldı. Ertesi gün eve geldik. Gelin atla bizle gelecekti. Uzun zamandır böyle geleneklere uygun düğün görmemiştim. Öğleden sonra uzaktan düğün alayı göründü. Önde çengiler, şaklabanlar. Arkasında keman, davul, klarnet eşliğinde. At üstündeki yüzü peçeli Ayşe. Silahlar patladı, masalar hazırlandı. Ayşe kapıdan içeri girerken koltuğunun altına ekmek sıkıştırıldı bereket için. O da herkese birer parça verdi. Havaya şeker ve bozuk para atıldı. Çocuklar kapıştılar. Sonra gelin kapıya yağ sürdü. Kapının eşiğinde bir toprak çömlek türü.
Bardak kırdı. Daha sonra kucağına bir oğlan çocuğu verdiler. Ağabeyimi de arkadaşları yan yatırılmış bir at arabasının tekerine bağladılar. Hızla çevirmeye başladılar. Daha sonra bir sandalyeye oturtup yüzünü soba isiyle boyadılar. Berber eline bir orakla bileği taşını alıp tıraş eder gibi oyunlar oynamaya başladılar. İki zenne de göbeklerini insan yüzüne benzeterek boyamış, müzik eşliğinde oynuyordu. Bir anda aşağıda bir kalabalık belirdi. O ne? Mehmet koltuk değneğiyle bize geliyordu. Yanında arkadaşları vardı. Ağır ağır yaklaşırken gözlerime inanamıyordum. Mehmet bayağı zayıflamıştı. Havaya birkaç el ateş ettikten sonra herkesle tokalaştı, içeri geçti. Ben içeri geçtim, sarıldık. Askerlik bitti dedi. Ben yine şehirde sürüm sürüm sürüneceğimi düşünerek Mehmet'i süzüyordum. O gece düğünden sonra apar topar Mehmetlere gittik. Aslında sık sık mektup yazmadığı için ona sitem etmek istiyordum ama yine de kıyamıyordum. Aradan birkaç gün geçmişti. Mehmet'in patronu haber göndermişti. Mehmet'i çağırıyordu. 80 yataklı bir otel almıştı. Ben istemediğim halde şehrin yolunu tuttuk. Yine çileli günler başlamıştı. Yanıma bir genç kız vermişlerdi. O da bana yardım ediyordu. Döndü, artık yürüyordu. Onu da işe götürüp getirebiliyordum. Mehmet resepsiyondaydı. Akşamları da idare ediyordu. Tabi bu arada patron her ne kadar iş esnasında içme dese de azar azar da olsa içiyordu.